Fiyatı ne bunun?
Şu an fiyatına bir bakalım.
Evet, şöyle bir bayi turundayız yine. Borusan Next'teyiz. iki milyon kaç T L?
iki milyon iki yüz altmış beş bin lira.
Gerçekten alınabilecek araba.
Gerçekten güzel bir araba.
Yani elektrikli arabaya göre
iki milyon iki yüz altmış. Ben dün Renault Rafale inceledim. Yani arada bir milyon T L fark var ama kalite vesaire.
kilometresini merak ediyorum. iki bin dört model yirmi altı bin.
Yani ben B M W'yim diyor yani. Ben B M W mühendislerinin elinden çıktım diyor bu araç arkadaşlar. Şöyle simli boyasını da göstereyim şu şekilde. Gerçekten çok kalite bir araba olduğunu söyleyebilirim. Arda bir gelir misin? Amortisörleri vesaire olsun. Arda e, mesela bagaj süspansiyonlarından ses çıkmıyor. Bakar mısın? Bak şu bile mühendislik. Bizim D S olsa şu an burası sesten yankılanıyordu. Fark etti mi detayı? Evet, küçük detaylar ama çok güzel. Farları da bu şekilde. Bunlar şekil değiştiriyor. Bir içeriden bulabilir misin onu? Şu şekilde A C D C. Çok güzelmiş şu da. Kapatalım, kapatamıyorum. Kapatamıyorum, rezil olacağım. Hı. Evet. İçeri detaylarına gelecek olursak. Şu şekilde turuncu kaplama. Hı. Daha sonra şu dokunma hissiyatı biraz daha iyi olabilirdi ama olsun. Şuralar yumuşak. Buralar kumaş. Deri kalitesi gerçekten çok iyi. Şurada iki tane bardaklık ambiyans. Evet. İlk izlenimim çok iyi. Fiyatına göre konuşacak olursak bu araba iki milyon iki yüz T L. iki milyon iki yüz T L alınabilecek en güzel araçlardan birisi. Önden de şu şekilde. Araç yirmi altı bin kilometrede. Şöyle bakalım iyi detayları. Kapı animasyonları falan şuradan çok hoş olmuş. Görebiliyorsunuz. Önlerde de şu şekilde iki kumaşın karışımıyla mavi ile turuncunun çok hoş olmuş orası da. Ee, birleşim noktaları da güzel ama hani o parmak girme mevzusu bunda da yani devam ediyor diyebilirim. Yani çok takılan da vardır yoktur bilmiyorum artık. Bazıları önem veriyor. Burada flop kaplama yok. Burada da flop kaplama yok. Bir miniden beklerdim ben. Ee, sonuçta segment olarak yüksek bir araba. Şurada şöyle saklama bir kapımız var. Ekran yönetimi çok çok iyi. Ekran gerçekten çok akıcı. Gerçekten. Ekran gerçekten çok iyi. İçerisi de şu şekilde gerçekten çok geniş, ferah hissediyorum ve perdesi de mevcut. Yani artık birçok marka şundan vazgeçmişken Mini'nin perde kullanması çok güzel bir detay. Şöyle bir ışıklandırma var. Cidden ucuz kalmış. Bunu beğenmedim. Ve şu malzeme çok ucuz ve dandik hissettiriyor. Belki bakın anlayabiliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Çok ucuz ve dandik hissettiriyor. Ee, Yani harici diyeceğim.
Jant opsiyonu iki bin yirmi beş modellerde yok bu arada.
Bu araç büyük ihtimal yirmi dört model, evet. yirmi dört model. Ve bu jant opsiyonu var. Kesinlikle çok çok iyi duruyor. Cooper'ı tercih eder miydiniz? Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir araba. Fiyatının hakkını verebilecek bir araba.